Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aç aç.
Bugün biz sahile geldik ve LOL Surprise yumurtasını aldım şurada. Ne yazıyor? Sakızlı sürpriz yumurta yazıyor. Şimdi bunu açalım. İçinde tokalar çıkıyor. Farklı farklı şeyler.
Bakalım bu sefer ne çıkacak Pelin.
Dövme çıkarsa dövme yaparım.
Tamam.
Al anne.
Ver.
Bunu arkadaşlar ben bir keresinde daha aldım. Çok güzel.
Evet, çok güzel şeyler
Niye oturuyorsun ya?
Toka çıkmıştı.
çıkmıştı. Evet.
Şöyle. Ana çok tatlı.
Yine toka. Evet. Çok güzel.
Çok tatlı değil mi?
Başka ne var?
Bu böyle yapışkan. Bu da dövme arkadaşlar.
Dövme
Gözükmüyor.
Bu.
yaparız.
Yaparız. Bu da
Başka?
Tamam.
sticker.
Tamam.
Ama tam ekran düzgün göster ki arkadaşların görsün. Evet. Başka?
Bir de bu puzzle çıktı.
Evet. Sakızlarını gösterse iki tane çıkmış Pelin.
Evet, bunları biriktiriyorum arkadaşlar.
Taso.
Evde bir tane daha var.
Yerim.
İki tane LOL Surprise sakızları.
Sakızlarını göster. Ama bu tokayı çok beğendim. Değil mi?
Bunu arkadaşlar böyle çiçekli çıkmıştı, böyle normal tokalı. Bir de toplamalı saç tokası.
Evet. Evet, toplarız bununla.
Otur oğlum.
Ben saçımı toplarım onunla. Şimdi ben bir sakız atayım da.
Otur, vereceğim, tamam mı?
Sakız aç, dövmeyi de yapalım.
Ver elini bana. Elini ver.
Şimdi mi yapacağız,
Ana!
Hayır hayır hayır.
evde mi yapacağız?
Bu çıktı.
Ben tutacağım seni.
Şimdi burada yapalım.
Ver. Bunu da ver.
Bak.
Yürü.
Çok güzel bir şey çıktı.
Dur, o da mı dövme?
Yok, dövme değil.
Şey bu.
Sen sağ ol kızım.
Bunu ha, çıkarıyorsun yapışkan şeyini, yapıştırıyorsun istediğin yere.
Yapışkan.
Elini al.
Evde şey çalışma masana yapıştırırsın.
Al. Elini al.
Tamam. Bunu da evde yapalım.
Elini getir elini.
Dövme yapacaksak al.
Yağmur. Ver elini. Ver.
Dövmeyi al içine, koluna yapayım işte.
Elini ver. Ah. Sen sağ ol kızım.
Bir de böyle çıkma. Aa, bu da çok güzel.
Burası yapışkan altı.
Ha, bunu açıyorsun, yapıştır, bunu da yapıştırıyorsun.
Bu.
Sen 8.
Bunu şey yaparız.
Buna
Çalışma masana veya sevdiğin bir oyuncağın üstüne yapıştırırız.
ben böyle yapıştırırım masama böyle. <laughs>
Tamam. Dövmeyi çıkar. Kapatalım onu. Tamam, şimdi dövmeyi yapalım. Evet, dövmemizi yapıştırdık arkadaşlar. Tek gözü çıkmadı ama bakalım nasıl bir şey olacak.
Olsun. Çok merak ediyorum.
Hadi. Evet.
Bu ne?
Aa.
Ana çok güzel. Bu çıkar mı?
Yani yıkandıkça çıkıyor. Kalıcı değil ki, yapışkanlı benim bu.
Bak şurada çıkıyor ana.
Kötü oldu ya. Evet arkadaşlar.
Bu ne be?
Yarım bir dövme, gözü yok. Saçın teki yok.
Ya kurban olayım. Kurban.
Evet, görüşmek üzere diyelim Pelin.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.